Ya ciğerler körpecik, duman, inanılır gibi ya. İnsan mesela yaylaya falan çıkıyor temiz hava almak için. Sigara içmek için yani. Nasıl bir mantık olabilir ki? Bir de çok tehlikeli ya. Damarları falan tıkıyor, kolesterol, molesterol. Ayağını bacağını kesiyor adamın. Benim dedem vardı diyor işte bilmem kaç yaşında. Kardeşim adam mesela 90 yaşında ama o 120 yaşına yaşayacak adam 90 yaşına kadar yaşıyor. Oradan aldanıyorlar. Mesela bünyesi çelik gibi adam. Korkunç zararlı bir şey ya. Yani hiç akılcı bir diyor, sıkıntı, ya sıkıntıyı gidermez. Akıl almaz stres yapar sigara. Nereden çıkarıyorsunuz sinirleri yatıştırdığını? Nikotin var diyor. Ya kardeşim bak bilimsel olarak acayip stres yapar. Acayip stres yapar sigara. Müthiş sıkıntı yapar. Yatıştırıcı bir özelliği yoktur. Öyle bir olay yok. Onun için aman ha. Ben mesela işçiler falan orada ya hamallar, ben mesela evde iş yapan. Abi bir cigara molası versek falan. Lan dinlen işte. Oksijene ihtiyacım var. Cigarayla senin ne işin var ya? Bir cigara içsek falan dedikten. Ya mahvedecek kendini. Sokakta falan da mesela eğlence yerlerinde gençler ellerine böyle. O ona ikram ediyor, o ona ikram ediyor. Lan aslan gibi delikanlısınız siz ya. Ya bu kadar mı düşünemiyorsunuz yani? Bir elinde içki kadehi, bir elinde sigara. Ne olursun sen? Tansiyonlar akıl almaz yükseliyordur ya.